İlk olarak cesur bayanlarla başlayalım mı haberimize?
Hey kurban olduğum Allah'ım.
Dansçı Zümre vücuduna güveniyor olsa gerek, kameraları görünce tangaya çevirdiği bikinisiyle yüzüyor, sahilde oradan
Biz nelerle uğraşıyoruz. İnsanlar nerelerde tatil yapıyor.
Ay anne millette tatil düşünecek kafa mı kaldı ya?
oraya yürüyor. Sıcakların ya da kışın altında serinlerken bu kez de yürekleri yanıyor.
Ben de onu diyorum işte kızım. Doğru söylüyorsun.
Vallahi benim çok fena tatil yapasım var.
Dansöz Zümre cesur olduğu kadar dürüst aynı zamanda.
Baksana kızlar, mızlar, bikiniler falan.
Bu görüntüleri bilerek verdiğini kabul eden Zümre yakalanmış gibi yapanlara lafını esirgemiyor.
Hakikaten he. Her taraf kız. Kum gibi.
Hiç de değil. Televizyonda sadece böyle güzel kızları gösteriyorlar ki. Sizin gibi sapıklar böyle gaza gelsin de oralara gitsin diye.
Durun durun, Zümre'den daha cesurları da var. Manken Deniz Kulaç Bodrum beachlerinde üstsüz ve
Vallahi helal olsun. Beni gaza getirdiler.
Beni de valla.
tangayla güreşlenerek vücudunu cesurca sergilemeye devam ediyor.
Ay oğlum. Aç şu perdeyi de aç.
Üstelik eşi Sarp Akkartal, manken meslektaşı Ceylan Saler ve diğer dostlarının yanında.
Etsin şöyle arkamızdan. Şu telaşlar da bir bitse. Doluşsak arabaya. Günübirlik Kilyos'a falan gitsek. Biz de sefa yapsak şunlar gibi. Denize gireriz şöyle baştan aşağı bir tuzlanırız, sularda ferahlarız.
Kulaş'ın eşi Sarp Bey bizi görünce karşı atağa geçiyor ve kameradan çekinmeyen sahilde çekim yapacağımızı tahmin ettiğinden olsa gerek yanına aldığı
Ay yani günübirlik olur vallahi ya. Ama bana bikini almamız lazım, benim bikinim yok.
Alırız kızım.
makineyle hatıra olsun diye mi bilinmez kameralarımızı fotoğraflıyor.
Ne bikinisi ya? Abartmayın. Gidelim vallahi anne. Sabahtan çıkarız, akşam dedim mi evdeyiz.
Güzel sanatçı Ayşegül Aldinç de genç kızlarla boy ölçüşüyor Bodrum
Evdeyiz vallahi, atla deve değil ya.
Sen de yemek yaparsın anne.
beachlerinde. Denizde yüzerek ferahlayan Aldinç kıyıya çıkıp bikini değiştireyim derken bikinisi açılmasın mı?
Yapmam mı oğlum? Dolmalar yaparım size, kuru köfte yaparım. Bir güzel piknik yaparız orada.
Neyse ki çabuk toparlanıyor.
Bunalmadık mı evde? Hava zaten cehennem gibi. Değişiklik olur.
Olmaz mı?
Genç bir yakışıklıyla güneş banyosu yapan Ayşegül Aldinç'e bay bay, sevgilisi Emre
Akşam gelsin babanız. Bir şeyler ayarlarız. E?
Bunlar da iyice eskidi be. Yenisini almak lazım.
Baba, al zıpkının.
Heh.
Kömürlüğün en dibinden çıktı vallahi.
Ver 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 ver. Ver. Heyt be. Ne balıklar şişledim zamanında bununla be.
Ne zaman şişirdin baba o balıkları?
Gençliğimizde kızım, gençliğimizde.
Oo, bayağı eskidi o zaman.
Dalga geçme lan eşek sıpası.
Hüsnü! Şakşuka da yapıyorum. İyi gider orada değil mi hayatım?
Yap Suat yap. Sarımsaklı yoğurt da yap. Bol sarımsaklı olsun.
Onu karıştırıyorum işte Hüsnü.
Anne benim kolluklarım nerede?
Ay ne bileyim ben kızım. Zelişim kardeşine bakıver hadi.
Of tamam anne ya. Gel hadi bulalım bakalım şunlara. Nerede bakalım?
Paslanmış biraz ama iş görür hala.
Baba bir kaza çıkacak şimdi. Bırak Allah aşkına ya.
Ne kazası lan? Ustasıyım ben bunun ustası.
Kilyos'ta zıpkınla ne vuracaksın baba ya? Okyanusa mı gidiyoruz biz?
Kıçını vuracağım oğlum, kıçını.
Üstsüzlere mi nişan alacaksın yoksa baba?
Ne diyorsunuz lan? Aile plajına gidiyoruz biz.
<laughs> Aman ya.
Aman ya.
Suat, karpuzu yolda alıp soğuturuz değil mi?
Tabii Hüsnü. Daha iyi serin serin yeriz hayatım.
Ah.
He Hüsnü.
Ha.
Yarın sabah giderken yolda durup bana bir bikini alırız değil mi hayatım?
Tabii tabii. Ne bikinisi Suat ya? Delirdin mi kızım sen?
Ne var Hüsnü? Ben bikini giyemem mi yani?
Başlayacağım şimdi bikiniden senin ha. 4 çocuk doğurdun Suat sen ya. 4 tane çocuk göbeğin var senin ya.
Nerede göbeğim var?
Var işte göbeğin Suat.
Yok göbeğim.
Sinirlendirme beni Allah. Git git şakşukanı yap içeride Suat.
Nerede göbeğim? Göbeğim mi var benim?
Vururum bak seni Suat ha.
Ay Hüsnü şeytan doldurun.
Baba.
Çek şunu, çoluk çocuk var, çek şunu.
Yürü, bir de başıma bikini çıkarttı ya.
Ne?
Ay çok sıcak Hüsnü. Kliması çalışmıyor mu bu arabanın hayatım?
Çalışmıyor Suat. Çünkü arabada klima yok.
Ha ondan.
He.
Biz külüstür deyince kızdınız. Al işte Allah'ın sıcağında piştik.
Yeter artık be şu arabayla uğraştığınız. Beğenmeyen insin. Allah Allah ya.
Baba hep beraber mi insek artık?
Ne? Sen de mi Zeliş'ciğim? Ha canım?
Yok baba geldik işte her yer deniz baksana. Park et de inelim artık ya.
Nereye park edeceksin ki bu dağın başında baba?
Ne bileyim ben.
Valeye verelim baba.
Ne? Vali ne be?
Evet.
Vali ne Hüsnü?
Otoparkçı anne, veriyorsun arabayı, park ediyor adam. Çıkarken de adam ayağına kadar getiriyor.
Dünya paradır o şimdi.
İyiymiş.
Gerek yok. Boş ver.
Kanter içinde kaldık baba. 3 kuruş için sefil etme bizi.
Ay varsa vali veriver Hüsnü.
Tamam tamam Suat tamam.
Çocukların hışırı çıktı arkada vallahi.
Tamam dur Suat tamam.
Baba şunlara bir sorsana.
Hadi siz de inin. Hiçbir şeyinizi unutmayın
Alın şunu.
Merhaba.
arabada, geri dönemeyiz hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi arabaları size mi bırakıyoruz?
Tabii abi alalım biz.
Alıyorlar mı arabayı? Allah sizden razı olsun çocuklar.
Ne demek abla, işimiz bu bizim.
Buraya mı park ediyorsunuz yoksa?
Yukarıda yerimiz var abi. Gölgede, toz toprak da olmaz.
İyi iyi çok iyi ya, iyi iyi çok iyi. Tamam ya ne kadar vereceğiz şimdi?
Ne verirseniz abi.
Tamam. Alın bakalım.
Eyvallah abi.
Paylaşırsınız. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi denize çocuklar.
Hadi sağ olun sağ olun hadi.
İyi eğlenceler abi.
Hadi sağ olun.
Saygılar abi.
Sağ olasın.
Kapıları iyi kilitleyin değil mi çocuklar? Camları da çekiverin.
Tamam abla.
Baba 2 lira verilir mi ya? Nerede yaşıyorsun sen?
Niye oğlum? İkisine de birer lira işte. Siz karışmayın.
Çok pintisin baba ya.
Hadi canım hadi hadi yürüyün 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 hadi.
Hadi hadi çok bile, hadi yürüyün denize hadi.
Hop.